Merhaba Ayşenur Hanım, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, tabii. Ben Ayşenur Yavuz, İzmir'in Seferihisar ilçesinden geldim. İstanbul Tüyap Kitap Fuarı'nda ilk gelişim. Geliş amacım kitabım Teo ile Mestan'ı tanıtmak, okuyucusuyla buluşmak, bir okur olmaktan yazar olmaya geçmek ve bunun mutluluğunu olabildiğince çok kişiyle paylaşabilmek istiyorum.
Yazmaya sizi ne yönlendirdi?
İnsan olmak, insanın bütün halleri, acılı, tatlı, heyecanlı, korkulu, bütün bu haller gördüğümde anılarım ya da başkalarının gözlemlediğim yaşamları veya belki de bazen hiçbiri, hiçbiri, hiçbiri bilmeden gelip kalbime donan, oraya dolan bir his, beni nefessiz bırakan, beni anlamsız bırakan bir his. O geldiğinde yapacak hiçbir şey olmuyor. Tüm bunların hepsinin içinde, tüm yaşanmışlıkların içinde ne var ne yok olduğu gibi hücum ediyor. Onlardan kağıda aktararak, onları kağıda dökerek bir şekilde rahatlama yolunu seçiyorum. Ama bu hem üretim oluyor hem de belki vücudum için tüketim. Acıyı tüketmiş fakat o acıyla yeni bir ürün yaratmış, ortaya çıkarmış oluyorum. Bu da gerçekten şu aralar en çok beni tatmin eden duygu oldu.
Yazmanın insanların ortak bir dili olduğuna inanıyor musunuz?
Kesinlikle inanıyorum. Bütün dillerde, bütün dinlerde, bütün söylemlerde insanı var eden, insanı insan yapan önce aklı, evet aklı. Fakat duygusuz bir akıl değil, duyguları. Bazen bu akıl duyguların önüne geçip insanlığı veya insanlığı yok etme gücüne sahip oluyor. Bazen de duygular aklın sınırlarını belirliyor. İşte ben sadece akla değil, sadece akıllıya değil, insanın duygularının da varlığına inanıyorum. Bunu besleyen resime, müziğe inanıyorum. Tabii ki bütün bu duyguları insana geçiren bir köprü. Dünyadaki ülkeler arasında hangi ülkede, hangi dinde, hangi dilde olduğunuz hiç önemli değil. Ağlamak iki gözden düşen damla değil. Yüreğin hissettikleri ise ister zenci, ister Çinli, ister sarışın bir Alman, herhangi bir kim olursa olsun bir kötü durum karşısında aynı şeyi hisseder.
Dili, dini, ırkı her ne olursa olsun. His insani bir şeydir ve akıl his olmadan, hissiz büyütülen insanların dünyayı yok etmesi gibi bir tehlike yarattığına inanarak ben bu yazı ve yazma işinde biraz daha var olmak gibi nacizane cesaret gösterdim belki. Kendime karşı cesaret gösterdim. Tırmanmak zor biliyorum, zorlanıyorum ama hep şunu duyuyorum. Tırmanırken gördüğünüz manzaralar da eşsiz oluyor. Ben de manzaraların tadını çıkarmayı diliyorum.
Bu kitapta okurlarınıza vermek istediğiniz en önemli mesaj nedir?
Doğa, doğal olaylar, dünyamızın geldiği durum, küresel ısınma, iklimin değişikliği. Bence şu anda dünyanın düşünmesi en önemli mesele bu. Bir de zenginlik, bir de para. Bu ikisini iyi düşünmek zorunda. Hepimizin bildiği bir cümle var. İnsanlar bir gün parayı yiyemez. Bunu bile bile, bunu göre göre ormanı, yeşili, doğayı yok edip tamamen para hırsında, sırf para hırsıyla beton ve metale boğmak, insanı dünyayı bitirip yaşanmaz hale sokmak, gelecekte uzaya gitmek, karanlık bir Mars'a mahkum olmak bana göre değil ve bana mantıklı gelmiyor. Okyanusa ayağını sokan bir insanın hissettiği duyguları Mars'ta kurduğumuz gezegenler, istilalar bize verebilecek mi? Bir mehtap, mehtabın bize verdiği duyguyu alabilecek miyiz? Yerin altına yapılan sığınaklar insanlığı koruyabilecek mi? Koruyamayacak. İşte o yüzden gerek bireysel veya toplu olarak artık uyanmalı. Her şekilde ne olursa olsun birinci önceliği doğaya, iklim değişikliğine ve paranın artık yeşille yer değiştirmesine, yeşil hayata, küçülmeye, ihtiyacın olanı tüketip mutlu yaşamaya. Mutluluğumuz yok, mutlu değiliz. Alıyoruz, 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 alıyoruz. Mutlu değiliz. Küçülmemiz gerekiyor. O zaman kimse kimsenin üstüne bomba, mermi, silah da atmayacak.
Yazarlık içsel yolculuğunuzu nasıl şekillendirdi?
Bu süreçte düşünmeyle tanıştım. Düşündükçe derinlere inme fırsatı buldum. Benim bile kendimde var olduğunu bilmediğim kapılar açıldı. Ve bu kapılardan bu sayede geçtim. Başkalarının hikayelerini dinledim. Başkalarının hayatlarını gözledim. Anılarımı gözden geçirdim. Bilmediğim bir hikaye çıktı ortaya. Aslında dünya kendi içinde bir hikaye. Her gün herkesin yaşadığı bir hikayesi var. Aynı zamanda bu şu demek oluyor. Herkes aslında bir hikayenin baş kahramanı. Bildiğimiz bir mevzu bu. Evet, baş kahramanıyız. Ama kimimiz bu kahramanlık öyküsünü hafife alıyor. Bazen görmezden geliyor. Sanki dünyaya sürekli gelecek, sonsuza kadar yaşayacakmışız gibi düşünüyor. Oysa ki bir hakkımız var. Bir kere geliyoruz. Öncelikle kendimize, sonra bizim var olduğumuz dünyaya ait olduğumuzu, gelişimizde dahlimiz olmadığı gibi gidişimizde de dahlimiz olmayacağını ve bu aranın esas yolculuk olduğunu, bunun da Hırslara, paraya, güce harcanmayacak kadar değerli olduğunu söylemek istiyorum. Çocukları önemsiyorum, doğayı önemsiyorum ve hayatı önceliyorum, yeşili önceliyorum. Var olmayı, insan olarak insanca yaşamayı, apartmanlar, kuleler, savaşlar, onlar bunlar değil. Orman, su, deniz. Herkesin yiyeceği kadar yiyecek. Yatağa, yastığa kafanı koyduğun zaman derin bir uyku. Bu kadar. Bu kadar insana yetiyor esasında. Ve dünyayı sırf bu uğurda yok ediyoruz. Dünyada tabii ki başımıza yıkılıyor. Ne yazık ki yıkılıyor, öcünü bizden alıyor.
Peki Ayşenur Hanım, son olarak neler söylemek istersiniz?
Cümlelerimi son kez olarak şu şekilde tamamlamak istiyorum. Bu kitabı yazarken doğaya yapılanın, dünyamızın, bizim evimizin yok olmaması için belki kendimce bir hareketti bu. Bir hareket. Küçük de olsa kendimce bir hareket. Herkesten bir hareket bekliyorum ve bu hareketler eğer tek tek hareketleri toplu hale getirirsek, kelebek etkisi yaratırsak 8,5 milyar insanın hareketini düşünebiliyor musunuz gücünü? Bunu başarırsak ve dünyamızı ipten geri alabilirsek, gelecek nesillere mirasımızı teslim edebilirsek ne mutlu bize. Ben son olarak kitabım Teo ile Mesta'nın tüm bu konuları içerdiğini sizlerle paylaşmak istiyorum. Okumanızı ve Instagram sayfasına girerek bana ulaşmanızı, yorumlarınızı, varsa eğer eleştirilerinizi dinlemek, çıkmış olduğum bir yolculuğun kıymetini bilerek, hedefle ilgilenmeyerek, hedeflerin bitmediğinin farkında olarak, nihai hedefin yok olmak, toprak olmak olduğunu bilerek, yolculuğu sadece ve sadece yolculuğu önceleyerek var olmanın ve var etmenin kaygısını yaşamanızı ve mümkünse siz de şu kadarcık bir etki yaratabilirsem ve siz de bana eğer şu kadarcık bir katkı, bir öneri, bir eleştiri iletirseniz minnettar kalacağım. Hepinize sağlıklı, mutlu ve güneşli, temiz bir dünya diliyorum. Sağ olun.